Wow, şimdi. <laughs> Şimdi.
Felek bana bir kere gülse, su vermeyin ona solmuş bir gülse. Değişmez insanlar dünyada dönse, onları bıçaklayın konuşanı götse.
Dünya üzerinde bu şarkı mixinde kralı gelse bizi geçemez. Sizi de övdüğüme göre videoya geçebilirim. Bugün GTA'nın en büyük soygununu yapacağız. Beyler bankaya yakınlaştık. Bakın bu iş temiz ve güzel bir şekilde hallediyoruz, tamam mı?
Y'all ready? Let's go!
Hadi inin bakalım, hadi. Hadi ya Allah ya bismillah, hadi beyler. Yat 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 yat. Yat, bu bir soygundur, yat.
Stay up! Get on the ground!
Yat, çıkanın topuğuna sıkarım, yat.
Stay low in one of two ways.
Yat, kameraları indir abi, kameraları indir.
On the floor!
İndir abi.
You and you! Out from behind the counter!
Kadınlara vurmayın, kadınlara vurmayın.
That's it! Hands in the air!
Yatın lan, yat.
Fuck's sake!
Çıkanın topuğuna sıkarım, yat.
Keep an eye on our trusted employee!
Yat.
Okay, you got the crowd.
Bizimki kapıyı çözüyor abi. Çabuk.
Cops should be here soon, so keep an eye out.
Alarmı da indir lan, alarmı da indir.
Stay down!
Bu alarmı biz indirmedik mi?
Open, Nobody be a hero!
Bu nereden ötüyor birader? Lan çabuk tut elini, çabuk. Ne yap? Senin yapacağın işi. Aha. Polisler geldi vallahi.
Ever meet this alarm guy?
Ana.
Not if I get to him first. Yeah.
İnşallah bir şey olmaz. Çıkın lan buradan. Çıkın lan.
Stay back! We got hostages!
Tamam, raconu koyduk, bunlar korktu.
Tell the sheriff the 211 is confirmed.
Aa, ekibe haber veriyor.
We're gonna need everything we got down here.
Abi ekibe haber veriyor. Çabuk elinizi çabuk tutun ya. Ne yaptınız?
Sheriff's here. We never could have beaten that response.
Tamam mı?
Oh, I got one too.
Hadi gidelim, hadi hadi.
There's other ways of...
Aha. Abi 8 milyon dolar, bak alttaki parayı görüyor musun? 8 milyon dolar oldu lan. Ama çok polis geldi ya.
I don't care if they surrender. I'm killing me some bad guys.
Nasıl çıkacağız buradan abi? Çıkmayacağız, çıkmayacağız. Boş uğraşma. Çıkmayacağız.
Time to face the music.
Aha. Allah. Oh my god. Lan. <laughs> Gerçek mi bu? Oha. Yıkın beyler burayı, yıkın lan. Yıkarım lan burayı. Acımayın hiçbirine. Çekilin lan. Abi çok iyi lan. Bakınsanıza. Moruk mükemmel ya. Havada helikopter var. Şunu da indir. Hadi yallah, hadi yallah evinize. Öyle uçmacı değil, kuş değilsiniz. Abi ne varsa yıkın, acımayın hiçbirine. Baş üstünde baş koymayın birader. Wow.
Price of gas keeps on rising.
Şu helikopterleri indirin. Helikopter kalmasın havada.
Gun, you humorless Let's go.
Beyler kime sıkıyorsunuz lan?
Move. I got you covered.
Hadi gidelim hadi. Hadi hadi, ortalığın içinden geçtik hadi.
You hear that,
Abi tombiş tombiş yürüyemiyorum. Aha sivil.
We're bringing down the fences here, real and emotional.
Aha polisler geldi. Abi darayın darayın darayın. Çabuk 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 çabuk. Şunları halledip kaçmamız lazım. Acil. Tamam. Hadi beyler hadi. Oğlum havuza helikopter girmiş. Nereden sıkıyor bu? Şurada bir tane var. Çık yavru çık yavru. Heh. Hadi beyler hadi. Yürüyemiyoruz abi. Yürüyemiyoruz. Ne yapacağız? Abi del şurayı ya, ne uğraşıyorsun hadi. 8 milyon dolar diyor. Bu gece bütün mekanları kapatın birader.
Something that might stand up
Açın lan kapıyı. Aç kapıyı.
around the way.
Oo özel kamyon da geldi. Baba baba. Baba baba. Baba baba. Oğlum sizi 2 saniye sürmez patlatmam gel. Abi acımayın acımayın acımayın. Patlat geçsin. Patlat geçsin. Aha. Patlat geçsin abi, hiç uğraşma uğraşma. Çıkın lan buradan. Çıkın lan.
Hey, we're taking this store to find one of them unwieldy motherfuckers.
Helikopteri indir, helikopteri indir. Tara. Yıkılın lan buradan.
They got the army on us.
Aha.
Too heavy. You want to play dead? We won't be playing.
Şunlara bak, Dalton ekibi mi, Tombiş ekibi mi ya?
Through here, right along.
Çok komikler abi. <laughs> Kafayı yedi ya. Abi 8 milyon dolar da az değil ki birader. Hadi yavrular, hadi yavrular, çıkacağız buradan hadi. Az daha sabret. Bunlar kim lan?
Fuck is Uncle Sam involved?
Ben daha ilk defa böyle araba gördüm. Of. Toz duman oldu her yer ya.
This is why our defense spending is as much as the rest
Hadi abi ilerleyin hadi abi. Bir tane adam koymayın önünüze hadi.
You don't care about this money.
Ya Allah ya bismillah hadi. Abi çok yüklü bir soygun oldu bu ya. Hadi yavrular hadi yavrular hadi.
M, T, they're flying a tank in our direction.
Oh. Ne oldu? Kim geliyor? Aa! Helikopterle tank getiriyor. Patlat helikopter patlat. Acıma lan. Patlat.
Together, so I can get out.
Acımayın. Abi dur dur, görüş alanımın dışına çıktı adam.
Feet, G.
Dur.
We hold the army off.
Acımayın abi, şu tankı indirmesin bu adam ya.
That don't sound complicated at all.
Adam tankı indirmesin hadi.
You need to get here. The bags with the money in them are being ripped apart.
Vallahi indirdi ya. Of, her yer toz dumana karıştı. Ne oldu abi? Abi kepçe ne alaka?
You fools really been making a fucking mess out here.
Bununla mı kaçacağız? Gözünü seveyim. Beyler iki tane araba size doğru yakınlaşıyor ha. Ona göre temkinli olun. Lan siz kendinizi ne sanıyorsunuz? Hızlı ve öfkeli de mi zannediyorsunuz siz kendinizi? Öldür abi. Yatın yere. Abi yardıma gelin. Önümü kesiyorlar önümü. Beyler alo. Adamlar ne yapacak? Buraya nasıl gelecek ki lan onlar? Geldim beyler geldim. Tank geliyor beyler. Açılın. Abi sen ölmedin mi daha yeni? Ben sana ne kadar sıktım? Üstündeki şeyden ölmüyor ki. Açılın lan. Açın. Çekil lan oradan.
How many dudes they got Private army.
Dur abi şunu da öldüreyim de. Tamam. Geldim beyler. Beyler geldim.
Over here.
Hadi beyler binin. Geldim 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 geldim.
You hear that gunfire? That's how I'm...
Aç lan. Hadi abi gidelim şuradan artık ya. Of. Çok yoruldum. Aa tank geliyor abi, tank sıkıntı hadi. <laughs> Tüte tüte gidiyoruz birader. Şunu indirin. Şu var ya, şu çok tehlikeli hadi.
Oh, shit. Well, you know me and Trevor.
Aa ikinci de geldi.
Wherever we go, drama follows.
Ne diyorsunuz lan? Şekliniz kime lan? Şeklin kime lan?
That's one way of putting it.
Bizi kesecekler Altan, bizi kesecekler. Ne var lan? 15 Temmuz'da kepçe yoktu. Yürüyerek karşınızdan geliyorduk lan. Çek. Dararım valla. Aa buraya girecekmişiz lan. Oh hadi beyler hadi.
Let's go inside and
Hadi buradan kurtulalım hadi.
Man, y'all look hot in the mother.
Hadi abi belinize kuvvet hadi.
The platform, let's go!
Aa tavuk mu ne alaka lan?
Holy Jesus!
Bu kim? Bayanlar abi tavuk şirketine aha.
Over us! Hold them down!
Abicim açılın ya. Bir de burada çıkmayın birader ya. Hadi ya Allah ya bismillah hadi.
Just fuck off already!
Çık lan. Çık git.
Come on, through the warehouse!
Hele karşıma çıkma. Lan tavuk fabrikasına gelmişiz bakın.
So I guess we shooting our way out of here.
Şuradan 1 2 3 tane çalınsanıza.
Stay behind me, kid. I got the armor.
Abi adam önünüzde vurunsanıza şunu.
I'm starting to feel underdressed, dog. Use me as cover, Frank.
Allah belanı vermesin.
You don't want to get out front.
Ölmüyorlar, ölmüyorlar. Bak geldi geldi, yardım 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 yardım. Yardım beyler.
You holding on,
Hadi hadi gideceğiz burada. Oo orada da adam var. Orada da adam var. Dikkat et. Allah'ına kurban be. Allah'ına kurban be.
Tanks turning us into a chicken factory.
Allah'ına kurban be. Nasıl sıkıyor bak. Çekil lan. Hadi abi ya Allah ya bismillah ya Allah ya bismillah. Çek avradını. <laughs> Abi çok iyi ya. Hadi beyler kurtulduk kurtulduk.
You got a chance to get stuff done.
Geçeceğiz bu duvara hadi.
Hey, Frank, you good?
Hadi yavru hadi. Arkandayım oyna oyna. Arkandayım oyna abi.
There's even more of these bastards! Looks like this is the way out.
Çekilin lan. Önüme gelen ölü, önüme gelen yaşamıyor birader. Sen çok yaşadın zaten. Hadi ya Allah ya bismillah. Aha bomba attı. Bomba attı.
Look out!
Yürüyemiyorum.
Grenade!
Seni adi, seni adi.
Last call. Could be our only way out of here.
Hadi beyler geldik beyler. Aha dur.
Kid, you still alive?
Dur abi. Tamam. İçeri kalabalık, gelsenize yanıma. Alo. Aa buradalarmış zaten.
I don't know where we'd be without you, bro.
Hadi hadi ben girdim.
Probably on our backs. T!
Ben girdim.
G just jumped a team of them outside. We might be okay if we make it to the train platform.
Ya Allah. Heh.
Come on, platform.
Var mı başka?
We ain't got long.
Yok abi. Nereye geldik?
How long?
Abi burası neresi? Tren rayları var. Aa bura tren istasyonuna çıkan bölge.
All right. Hey, you're a pro, man.
Tamam.
As if this was ever any doubt.
Tamam tamam buradan trenle gideceğiz.
Slip out of town and call Lester when you're clear. We got a break, people.
Hadi beyler hadi. Hadi ıcık daha sabır hadi.
Let's catch a train.
Hadi.
Look out! The end of the warehouse!
Beyler tren geliyor.
Let's hop the train.
Tren sesi geliyor, hadi.
Here we go.
Hadi atlayın hadi.
Get on.
<laughs> Çok komikler lan. Of. 8 milyon dolar bize kaldı ya. Çok güzel. Of, çok büyük para lan. Abi çok iyiydi ya. Aa, akşam oldu.
Let's go.
Aa, bizimkiler.
Easy, easy.
Aha.
I'm a friendly.
Bu kim? Tamam.
Agent Sanchez. Our very own corrupt G-man in training.
Tamam bizim federal, tamam. Okey.
You gotta be careful, buddy, all right? Because they are looking around these trains for illegals, and if you're mistaken, I shot illegal.
Buralarda ne geziyorsun öyle diyor. Öyle buralarda gezme diyor. Seni ham diye yutarlar diyor.
Very amusing.
Hadi bakalım. Neyle geldi bu? Ha, arabayla gelmiş, tamam.
Right back at you. Got the money?
Everything we got.
Ya biz federallere bağlı iş yapmasak bu işin çoğunu biz alacaktık ya.
Okay, here's your cut. Considering present scrutiny on public worker remuneration, this is a big win.
Paylarımızı veriyor şimdi. Bu federal arkadaşlar.
Oh, yeah, it's a huge fucking win.
Biz federallerle çalıştığımız için payın çoğunu onlar
Monster.
I'm out.
almak zorunda.
Agent Haynes will get in touch with you once Operation Save the World's a go.
Tamam konuşma, moralimizi bozma daha fazla. Tam para yerini göstermedi ama 433 dolar aldık. Bence çok güzel. GTA'nın en büyük operasyonlarından biri olduğunu düşünüyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki GTA videolarında görüşürüz. Bay bay.